Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Moraliniz iyidir. Canınız sıkkın değildir. Keyfiniz yerindedir. YouTube kanalı açma kararı aldım. Tam olarak bu akşam bu kararı aldım. Gördüğünüz üzere önümde bir defter var. Ben ne yaptım? Bütün gece aldığım maaş artı kira, kredi kartı, kredi ödemesi, bunları hesaplarken dedim ki ne yapabilirim? Ne yapılıyor popüler olarak? YouTube'da video çekiliyor dedim. <laughs> Yani bir tık burayı gelir kaynağı olarak görmüş olabilirim. Yalan yok. Hani yapılacak bir şey de yok. Geçinemiyoruz abi, geçinemiyoruz. Bu devirde tek bir maaşla kişiler geçinemiyor. Ben de geçinemiyorum çünkü İstanbul çok pahalı. Sadece İstanbul'da değil artık günümüzde. Ama kira zamları, bunlar büyük dertler. Bunların olmaması için keyifli, eğlenceli, yani henüz içerik bulamamış olabilirim ama <laughs> bulacağız. Bu benim için bir motivasyon videosu olsun. Aynı zamanda sizler için de bir motivasyon videosu olur. Belki hani bu işe başlamak isteyen kişiler için bir yol olur. <laughs> Doğru cümleyi bulamadım. Yani bir işte bir şey olur ya. İlla ki bir şey olur yani. Ama bu şey gibi değil he. Arkaya müzik koyup sizlere şey yapmayacağım. Bunu başarabilirsin, yapabilirsin videosu gibi değil. Öyle düşünmeyin. <laughs> Bir anda çıkıyor ya reklamlarda. Sen yapabilirsin gibisinden bir şey değil arkadaşlar. Ama güzel bir motivasyon oldu benim için de. Moralim yerine geldi. O kadar hesap kitabından sonra bir böyle bir şeye ihtiyacım vardı gerçekten. İyi oldu. Bu benim ilk videom olsun. Sizlerle tanışma gibi bir şey olsun istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna, <laughs> öyle mi demem gerekiyor? Abone olmak isteyenler abone ol tuşuna, henüz nerelerde olduklarını bilmediğim <laughs> için bir şey demiyorum. Güzel günler bizi beklesin. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Ben kaçtım.